Evet arkadaşlar merhaba. Bir soru bir cevap videosuyla tekrar karşınızdayım. Güzel bir soru, teklik çiftlik sorusu ama soruya geçmeden önce öncelikle şunu söylemek istiyorum. yirmi Eylül'de canlı derslere başlıyoruz. YouTube üzerinden bir sene boyunca canlı matematik dersleri yapacağız. Allah hata, kaza, bela vermezse, Allah nasip ederse diyelim. Mutlaka Telegram grubuna katılın. Telegram grubunun linki açıklama kısmında mevcut. Çünkü canlı derslerin saatleri, canlı derslerde kullanacak olduğum P D F'ler, onları hep Telegram grubundan paylaşacağım. Sen de oturacaksın o gün başına. Canlı canlı beni izlerken notunu alacaksın. Dersi dinleyeceksin. Bilemediğini yazarak soracaksın. Canlı canlı ders yapacağız. Haftada dört saat ders yapacağız. Bu dört saat dersi ikiye böldük. Yani iki saat bir gün, iki saat bir gün şeklinde. Akşam oluyor bu arada dersler. Akşam dersleri olduğu için de asla asla kaçırmayın diyorum dersleri. Mümkün mertebe o gün işiniz varsa bile erteleyin. Arkadaşınızla buluşacaksanız bile buluşmayın arkadaşlar. Canlı olarak dinlemenin keyfi, farkı her zaman başkadır. Mutlaka orada sorman gereken ya da bir daha anlatmamı istediğin soru ortaya çıkabilir. Bir sene boyunca inşallah daha önce planını paylaştığımız şekilde derslere devam edeceğiz arkadaşlar. Mutlaka videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. WhatsApp gruplarından arkadaşlarınıza duyurabilirsiniz. Böyle canlı derslerden herkes faydalansın. İnşallah kalabalık güzel canlı derslerimiz olur diyebilirim. Şimdi teklik çiftlik sorularında özellikle bölmeli sorularda arkadaşların çoğunluğu karıştırıyorlar ki öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bölme işleminde teklik çiftlik bakılamaz. Teklik çiftlik asla ve asla aranmaz. Sebebini hemen size söyleyeyim isterseniz arkadaşlar. Şimdi iki tane çift sayı düşün. Şimdi dört ve iki. dördü ikiye böldüğünde iki ortaya çıkar. altıyı ikiye böldüğünde üç ortaya çıkar değil mi? Sen bölme işlemi sonucunda şöyle bir cümle kuramazsın. İşte hocam çift sayıyı çift sayıya bölersem çift sayı çıkar diyemezsin. Bak burada örnekledim ben. Bölme işleminde teklik çiftlikle alakalı sen bir kural söyleyemezsin. O nedenle şunu söylemek istiyorum. Çift sayının bölümü çift sayıya çift daima değildir. Bazen tek de olabilir. Yani çift sayının çift sayıya bölümü tek de olabilir, çift de olabilir. Buradan göreceğin üzere bak dikkat ediyorum, dikkatle dinliyorum, dinliyorsun inşallah. Dikkat çekmek istiyorum bu noktaya özellikle. Bölme işleminde teklik, çiftlik aranmaz. E şimdi sen diyeceksin ki bölme işleminde hocam teklik, çiftlik aranmıyor. Ama burada bölme işlemi var. İşte bölme işlemi gördüğünde teklik, çiftlik aranmaz deyip İçler dışlar çarpımı yapacaksın. Sade hale getireceksin. Yan yana şekilde yazacaksın. Anlaştık mı? İçler dışlar çarpımı yapıyorum hemen bak. Dikkatli izle. iki x artı üç y eşittir. iki ile üç z'yi çarptım. altı z. iki ile eksi ikiyi çarptım. Eksi iki. Şimdi bu tarz bir eşitlikten sonra sen teklik çiftlik incelemesi yapabilirsin. Bölme işleminde teklik çiftlik, çiftlik aranmaz. O nedenle de bölme işlemi gördüğünde sen oradaki bölme işleminden kurtulmak zorundasın. Kurtulmanın da en büyük çaresi orada nedir? İçler dışlar çarpımı yapmaktır. İçler dışlar çarpımı yaptım ve burada bu ifadeyi yakalamış oldum ben. Şimdi bundan sonra ne yapacaksın peki? Onu söyleyeyim öncelikle ben sana. Mutlaka elinde net olarak çiftlikten, teklikten bahsedebildiğim bir ifade varsa onu getir yaz. Mesela burada iki sayısı çift bir sayıdır. Yazdım. Başka kesin bir şey hakkında söyleyebilir misin? Söyleyebilirsin. Bak dikkatli izleyelim. Şimdi iki x ifadesi var ve altı z ifadesi var arkadaşlar. Sen şunu biliyorsun burada. iki ile x çarpım durumunda, altı ile z de çarpım durumunda. Çarpılan iki sayıdan, bak dikkatli dinle burayı. Çarpılan iki sayıdan bir tanesi çiftse o nedenle sonuç her zaman çift çıkar deriz. Yani çift sayıdan kaynaklı sonuç çift çıkar deriz. Çarpılan iki sayı var burada. iki ile x çarpılmış. iki çift olduğu için iki x de çifttir. altı z altı çift olduğu için altı z de çifttir. Yani şunu söylemek istiyorum. Baş kat sayısı ya da kat sayısı çift olan ifadeler, bilinmeyenli ifadeler daima çifttir. Tabii ki de x veya z hakkında burada bir şey söyleyemezsin sen. Yani x tektir, z tektir, x çifttir, z çifttir diyemezsin. X ve z hakkında yorum yapmıyoruz zaten. İfadenin tamamı için yorum yapıyoruz. Yani burada iki x için yorum yapıyorum. Burada altı z için yorum yapıyorum. Anlaştık mı? O nedenle sen bunu unutma bak. Dikkat et. Çift katsayılı bilinmeyenler her zaman çift kabul edilir. Tabii bütün olarak ifadeyi çift kabul edeceksin burada. Yani hemen şunu söyleyebilirsin sen burada. Hocam iki x ifadesi çifttir. Aynı zamanda altı z ifadesi çifttir. İşte burada atıyorum sekiz k olsaydı yine sen ne diyecektin burada? Çift diyecektin. Anlaştık mı? Ya da atıyorum burada işte hocam on iki k var diyecektin. on iki k nedir arkadaşlar? Yine de çifttir diyebiliriz. Yani kat sayısı çiftse ifadeyi çift kabul edeceksin. Artık bak şöyle bir şey ortaya çıktı. İşte x hakkında ve z hakkında yorum yapamıyorsun ama iki x çift, altı z çift. Hemen devam ediyorum. Dikkatle izle. Çiftten çift çıktı. Arkadaşlar çiftten çift çıkarsa çift kalır. Hemen şurada yap istersen bak. dörtten ikiyi çıkar. iki kalır. Yani çift değil mi? Hemen çıkarma işlemi yaparak sen bunu teyit edebilirsin.
Şimdi sol taraf ne olduğu belirsiz ama sağ taraf kesin çift. Sol tarafta ise çiftle üç y'nin toplamı çift olmuş oldu. Arkadaşlar hemen size şunu söylemek istiyorum. Burada çiftle neyi toplarsam çift yapar? Tabii ki de çift sayıyı. Unutma, çiftle çiftin toplamı çifttir. O nedenle burada üç y sayısı çift olmalı ki sonuç çift çıksın. Yani sen aslında bahsi geçen ifadelerde çiftliği tekliği belli olanları yazıyorsun ve onlara bakarak belli olmayana ulaşmaya çalışıyorsun. Burada X ve Z hakkında bir şey söylemedik. Bak asla ve asla söylemedik. Tekrar ediyorum. X ve Z hakkında bir şey söylemedik ama iki x ve altı z için söyledik arkadaşlar. Anlaştık mı? üç y'yi de buradan biz çift olarak bulmuş olduk. Hemen getirip yazalım. üç y neymiş? üç y çiftmiş. Ben sana şunu sormak istiyorum hemen. Şimdi iki tane çarpım durumunda sayı var. üç ile y. Sen üçün tek olduğunu biliyorsun. Ama çarpımları çift. Çarpımlarının çift olması için y kesinlikle çifttir arkadaşlar. Çünkü üç tek bir sayı. Tek sayıyla y'yi çarptın, çift çıktı. Y çift olmalı ki sonuç çift çıksın. O nedenle kesinlikle ve kesinlikle y çifttir diyebilirsin. Hadi gel şuraya yazalım. Y kesinlikle çifttir. Yazdım ben buraya. Tamam, çok güzel. X hakkında bir şey söyledim mi? Bilmiyorsun. Çünkü X hakkında bir şey elde edemedin. Sadece sen yukarıda iki x gördüğün için iki kat sayısından dolayı iki x ifadesine çift dedin. Ya da Z için de bir şey söyleyemezsin burada. Çünkü Z için ve X için net bir şey bulamadın. X tek de olsa çift de olsa, Z tek de olsa çift de olsa Y için kesin bir şey söylüyorsun. Zaten bize soruda ne demiş? Kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi tek tek incele istersen bak, X çifttir olabilir. Y tektir. Y çifttir. Bak Y'yi kesin çift buldum ben. Bu kesinlikle yanlış. X tektir olabilir. X tek ise Y çifttir. Yani tek ise Y çifttir. Y her koşulda çift. Yani X çift ise de Y çift. X tek diye bir kaydı yok ki burada. O nedenle yine soru işareti. Ama Y kesinlikle çifttir. Yani Y kesinlikle doğrudur. X tek ise Y çifttir şıkkı biraz kafanı karıştırmış olabilir. Orada sonuçta X'in ne olduğunu bilmediğin için zaten X'i içeren ne varsa ele. Çünkü kesinlikle doğrudur diyor. Sen X ve Z için bir şey söyleyemedin. Sadece Y için bir şey söylemiş oldun. Anlaştık mı? Bak teklik çiftlik sorularından soru gelir. Kolaydır da. Sadece yapman gereken şey sakinliğini koruyarak ilk başta belli olan, yani tekliği çiftliği hakkında bir şey söyleyebiliyorsan ifadenin onları yazmak.
Daha sonrasında yazamadığın ifadenin tekliğini çiftliğini incelemek. Bazen iki tane ifadenin belli olmuyor. O zaman tekliğini çiftliğini tek tek inceliyorsun onların. Tek tek olabilir, tek çift olabilir, çift tek olabilir, çift çift olabilir diyorsun zaten. Anlaştık mı? Bu tarz bir soru mutlaka karşınıza çıkarsa bölme işleminde teklik çiftlik aranmaz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Evet, güzel bir soruydu benim için. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah bir dahaki soruda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlaka soruları çözmeye, soruları dinlemeye özen gösterin. Hiç atlamadan dinlerseniz de sevinirim. Çünkü arada söylemiş olduğum o bilgiler senin soruyu çözmende kullanacak olduğun bilgiler. Soruyu ezberleme, çözmesini, çözme tarzımızı öğren. O nedenle atlamadan sabırlı bir şekilde, sakin bir şekilde e, yani gerekirse hızlandırarak izlemeyi unutma arkadaşım. Tamam. Görüşürüz inşallah. Kendinize bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.